Bence Galatasaray vitesi ikiden üçe atmadan çok rahat bir maç kazandı. Hı hı. Serkan abinin söylediği o hani rakibi boğmasına gerek kalmadı. Çünkü arada çok ciddi bir kadro kalitesi farkı var. Hangi on bir oynatırsanız oynatın Galatasaray açık ara önde. Çok rahat bir maç oynadılar ve üç tane dört tane oyuncunun vasatın üzerine çıkması dahi yetti Erzurumspor için. Pozisyon verdiler mi? Verdiler. Aslında Erzurumspor için şöyle bir avantaj vardı. Galatasaray gibi takımlar bu kadar temposuz oynarken bunu fırsata çevirebilecek misin, çeviremeyecek misin? İşte Ricardo Gomez'le yakaladıkları fırsatlar var. Çok kötü kullandılar. Ee, olmayınca direncini bir süre sonra yavaş yavaş düşürmeye başladı. Pozisyon hazırlama becerisi çok üst düzey bir oyuncusu var. Yabancı oyuncular yaptığı zaman bence çok fazla övgü alıyorlar ama Türk oyuncular yaptığı zaman biraz eksik kalıyor bu konu, bu konuda. Bu oyuncular Emre Kılınç'ı çok beğeniyorum. Ve sezon başından beri yapmaya devam ettiği o Galatasaray forvetlerine pozisyon hazırlama özelliğini bu gece de ortaya koydu. Çok çok özel bir pozisyon hazırladı. Gol oldu ki Galatasaray adına pozisyonun olmadığı anlarda oldu bu iş. Yani Emre Kılınç Galatasaray adına maç çözen oyuncu sınıfında. Ve hiç vazgeçmiyor dikkat edersen Fatih Hoca ondan. Bence Arda'dan vazgeçebilir. Fernandez'in yerine Belhanda'yı tercih edebilir. Yarın Feghouli oynar ama Emre Kılınç'ı Galatasaray'da keseceğini hiç tahmin etmiyorum.
Mesela Tayland'dan vazgeçtiği gibi görünüyor.
Vaz mı geçti, dinlendiriyor mu, maç mı seçiyor onu göreceğiz ilerleyen haftalarda.
Biraz uzun oldu ama.
Çünkü sezon başından beri çok parlak. Ama onun dışında Galatasaray mesela çok pozisyon verdi. Normal şartlarda Erzurumspor'a çok pozisyon, beş altı tane pozisyon. Yani Erzurumspor'da Mesut Bakkal'a sor, Galatasaray deplasmanına giderken kaç pozisyon? Der ki dört beş tane net bulursak iyi. Buldu mu? Buldu.
Hatta yani Atıf'la iki tane bayağı net pozisyon var.
Çok net pozisyon var.
Özellikle Emrah Başsan oyuna girdikten sonra.
Evet, yani hem de oyun dengedeyken de buldu. Gerideyken de buldu. iki sıfırdayken de buldu. Ama Galatasaray çok rahat. Galatasaraylı oyuncular şunu bilirmiş gibi oynuyor. Bir on dakika tempo yaparsam iki tane daha atabilirim. Dün akşam Beşiktaş maçında benzer bir görüntü var. Skoru aldıktan sonra daha rahat seyreden bir maç. Bundan sonraki sıkı maç trafiğini bir parça düşünen teknik direktör ve oyuncular. O yüzden çok rahat bir akşam oldu Galatasaray için.